Çorbalarımıza bir bakalım. Bugün içinde ne çorbası pişirsek diye düşündüğünüzde bugün size çok güzel alternatifler sunuyor olacağız. En baştan başlayalım. Geleneksel çorbalarımızdan mercimek çorbasıyla şöyle başlayalım. Nedir püf noktası, nasıl yapılır ve mercimeğin faydalarını da hocamızla konuşuyor olacağız. Yüksek oranda demir ve folik asit içerdiğini biliyoruz. Aynı zamanda zengin potasyum içerdiği için yüksek tansiyonunuzu düşürücü etki de yapabiliyormuş. Kandaki kötü kolesterol düzeyini düşürüyor ve böylece kalp krizi açısından da riskimizi azaltıyor. Yine mercimekten dolayı yüksek oranda da lif içeriyor. Daha ne olsun, daha sayacağım da vakit geçmesin diye saymıyorum yani. Mercimek, baklagiller hocam sever misiniz çorba, tüketir misiniz?
Ee, çok severiz. Dün yaptım. Dün yaptım.
Mercimek çorbası mı?
Mercimek çorbası gibi bir şey yaptım. Evet, mercimek bulamacı desek.
Gibi bir şey dersin.
Bulamacı desek daha doğru.
Siz mi yaptınız?
Ben yaptım. Tabii ki ben yaptım.
Hocam biraz
Mercimek bulamacı yaptım. Şunu şöyle oluyor. Ben öyle hani e, hani hem banılabilsin hem de böyle doyurucu bir şey olsun diye.
ha biraz doyurucu böyle yoğun.
Fakat malzemeyi de bol bol kullanmama rağmen hakikaten sonunda çok fazla bir şey çıkmıyor. Ama sarı mercimeği dün ilk defa kullandım. Sarı mercimek diye de biz kırmızı mercimek biliyoruz, yeşil mercimek, bir de sarı mercimek varmış.
Sarı mercimek, evet.
Hmm. Onu nedense ben ilk defa gördüm. Sonuçta blenderdan geçirseydim buna benzer bir rengi ve kıvamı alırdım.
Geçirmediniz mi hocam?
Hayır, ben pütürüklü olmasından daha çok böyle hoşlanıyorum.
Ha siz daha yemek yemek seviyorsunuz.
Yemek yemek gibi olsun.
Blender hocam doğrusunu söylüyor. Blender'dan geçirmemek lazım. Ee, varsa süzgeçten geçirmek lazım.
Hah, süzgeç olur.
Hmm, öyle mi?
Tabii blender onun şeyini bozuyor, kimyasını bozuyor.
Neden? Kim? Hmm, anladım. Daha böyle lezzetini, besleyiciliğine
Kesinlikle. Biz çok uğraşıyoruz, süz, süzgeçten geçiriyoruz.
geçiyorsun. Daha meşakkatli.
Kalın bir süzgeçten şey yapa yapa oradan.
Evet, kesinlikle. Aynen.
Tamam.
Peki devam edelim. Tavuk suyuna çorbamız var hemen şurada. Nasıl pişiriyorsunuz? E, tavuğu nasıl hazırlıyorsunuz? İsterseniz yapılışını size anlatın.
Şimdi bizi, bizim
Bu hep böyle hasta çorbası olarak bilinir aslında. Onun da şifasını hocamıza soruyor olacağım.
burada hasta çorbamız da var. Biz tavuğu zerdeçallı yapıyoruz. Ee, yani tavuk, şöyle söyleyeyim, gezen tavuk. Şimdi organik hiçbir şey yok. Hocam buradayken de öyle bir şey söylersem kızar zaten. Ee, <laughs> gezen tavuk alıyoruz. Biraz daha. O bir iki üç saat pişiyor. Normal kasaptan aldığımız tavuk yarım saat.
Hı hı hı.
Yani daha doğrusu yirmi dakika.
Doğru, doğru.
Ambalajlı, ambalajlı beyaz et
Üç pıtıt diye.
Evet, aynen.
sözünü ettiğimiz şey.
O, ama kullandığımız tavuklar e, gezen tavuk dedikleri çiftlik tavukları var.
Hı hı.
O en azından bir üç saat kaynıyor yani.
üç saat kaynaması gerekiyor hocam.
üç, tabii tabii üç saat, evet, üç saatte anca pişiriyor.
Of of.
Biraz iri tavuklardır. E, eti de biraz sert oluyor aslında.
Doğru.
Evet, ondan yapıyoruz çünkü suyu çok lezzetli oluyor. İyi yağ bırakıyor.
Hmm.
Tavuk ve sebze var. Havuç, maydanoz, e, bir de tavuğun tanesi var. Tel şehriye.
Bu içerisindeki proteinden dolayı mı hocam hasta çorbası derler? Şöyle hemen sana tavuk suyuna bir çorba hazırlayayım derler. Mesela sizler acaba hasta olduğunuzda e, hangi çorbayı hazırlıyorsunuz diye çıktık ve sizlere sorduk. Bakın cevaplar neler.
Ha.
Ha.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hasta olduğunuzda hangi çorbaları tercih ediyorsunuz?
İşkembeyi severim. Onu tercih ediyorum.
Neden işkembe?
E onun vitamini daha bol, güvendiğim bir şey. Yani sağlıklı, doktorlardan dinlediğimiz, duyduklarımız biraz güven veriyor. O yüzden tercih ediyorum.
Mercimek çorbası.
Neden?
Sebzeli çorba. Öyle bizim kendi, ben Karslıyım. Adetlerimize göre burada içiyoruz.
En çok sevdiğim tarhanadır ama bu sene hep işkembe ve kemik suyu çorbası yaptım.
Mercimek çorbası içiyorum.
Neden?
Çünkü mercimek çorbası vücuda çok faydası var, vitaminli. O bakımdan içiyorum, iyi geliyor vücuduma.
Yayla çorbası çok güzel. Kemiklere de iyidir. Kemik erimesi de var ya bende.
Kendi yaptığım tavuk sulu ezogelin çorbasını içiyorum.
Tavuk suyu çorbası içiyoruz. E, paça çorbası da içiyoruz ama o çok pahalı, gücümüz yetmiyor. Biz emekliyiz kızım.
Tavuk suyuna çorba içiyorum.
Neden?
E, iyi geliyor bana. E, içinde e, vitaminler var.
Kırmızı mercimek çorbasıdır.
Hasta olduğunuzda mercimek içiyorsunuz.
Tavuk suyu çorba.
Neden?
İyi geliyor bana. Psikolojik olarak herhalde.
<laughs> Psikolojik olarak.
Bilmiyorum, iyi geliyor. İçince.
Fiziksel olarak iyi gelmiyor mu? Ayağa kaldırmıyor mu?
Geliyor, kalktırıyor. İşte onun için içiyorum.
Böyle bir geleneksel bilgilerimiz var bu konuyla ilgili mutlaka ama tavuk suyu tabii ki sadece bana iyi geliyor diye bir şey yok. Gerçekten de şifalı bir çorba olarak karşımıza çıkıyor mu hocam?
Yok, gerçekten şifalı fakat e, vatandaşıma müteşekkirim. O kadar güzel söylüyor ki son derece net. O bilmem ne çorbası diyorsun. Yani bir yığın çorba var falan diye ikileme düşmüyor. Direkt trak trak tarhana söyledi, işte mercimek söyledi, tavuk söyledi, işkembe söyledi.
Çok net, değil mi? İşkembe.
Efendim tavuk çorbasında şöyle bir esprisi var.
Hı.
Şimdi bütün hayvanlar sevgili şefim metabolik olarak aynı güçte değiller. Bu metabolizma gücünden kasıt şu.
Tamam.
İnsanlar da aslında değiller. Hani kimisi vardı kof dersiniz ya. Bazı canlılarda bu özellikle bu dolaşan, gezen, mezen falan anlamında söylüyor. Bu hayvanın içerisindeki katma değer çok yüksek. Ve siz o yüzden de bunu zaten böyle çevirip yiyemezsiniz. Ancak içindeki o katma değer olan kolajeni çözüp suya geçireceksiniz. Bu da uzun süre kaynatmayı gerektiriyor.
Demek oluyor.
Onunla birlikte fakat o kolajeni buna geçirdiğiniz takdirde bunun özel bir takım etkileri var.
Hmm.
Artı bunu bir de limonla mimonla falan pekiştirdiğinizde sizin vücudunuzda hastalık nedeniyle olan kolajen çözülmesini tavuk suyuyla tekrar geriye çevirebiliyorsunuz.
Ne? Ne yapıyor?
Aynı şey tabii ki işkembe çorbasıyla da olur.
Hmm.
Hangisi?
Asıl asıl en çok bildiğimiz işkembe.
Aslında işkembe değil, aslında tavuk çorbasını biliriz biz.
Evet.
Fakat gerçek tavuk olması lazım. Çünkü aksi takdirde o katma değer yok. O katma değerin olması için de ben size söyleyeyim. Bundan aşağı yukarı herhalde bir iki üç ay önce bir ufak rahatsızlık durumunda ilk defa ilk defa hayatımda Kuzu eti alıp bir miktar kaynatıp onun suyunu çıkartıp işte didikleyeceğim falan da sonuçta kavanozlanacak. Şimdi insanlar şeyi düşünmesinler.
Tamam.
Bir tavuğu aldık biz bunu bu akşam götür, öyle düşünmesinler.
Değil.
Onu alacaklar. üç saat kaynatsınlar.
Olay başka.
Ondan sonra ondan o kadar çok jöle çıkıyor ki. Onun da biraz etini didiklerlerse rahat üç yemeklik, dört yemeklik malzeme çıkıyor. Ben sadece o yaptığım etle bir kuzu kolu diyeyim size, üç kavanoz çıkartabiliyorum. Bu üç kavanozu duruma göre yarım yarım kullanırsanız altı yemek ediyor. Yani lümbür lümbür et yemiyorsunuz ama o içindeki jöleyi, şeyi görebiliyorsunuz.
Hmm, anladım. Değil tabii ki de, evet. Jelatini, kolajeni.
Jelatini, kolajeni görebiliyorsunuz. Tavukta bu çok daha iyi olur. Hmm. Aa, ne olur? Rahatlıkla çıkartırlar, dondururlar. Ondan sonra istedikleri zaman kullanırlar. Çünkü bu iş böyle yapılıyor. Normalde bir ev kadınının, bir çalışan kişinin
Yani metabolik olarak tavukla atıyorum bir e, kuzunun arasındaki fark ne peki?
var. Tavuk, şimdi şöyle düşünün. Tavuk da her şeyi yiyebilir.
Ha.
Yani bir yeme sınırı yok. Ne bulursa götürebilir. Ama e, diğerlerine baktığınızda hele yavru formda aynı şeyi elde edemezsiniz. Hmm. Bir mandayla mesela bir e, besi ineğini düşünün. Aynı şey. Mandayı tutamazsınız. Çıkar dolaşır.
Hmm.
Çamurlara yatar, bilmem ne yapar. Öğlen gelir çocuğu doyurur. Sonra tekrar gider gider en sonunda ama öyle bir süt verir ki sütün çok büyük bir kısmında kaymak vardır. Olağanüstü bir kaymak.
Çok daha besleyici olduğunu bildiğimiz, düşündüğümüz.
Evet, kuru maddesi çok fazladır. Ben evde e, zaman zaman gözlemleme yapıyorum.
Evet.
Gözlem şu efendim. E, normal yoğurdu alırsanız inek yoğurdunu, gerçek yoğurttur. Şehriminde bir yerden alıyorum. E, bir süre sonra bakıyorum ekşiyor. Tamam, güzel diyorum.
Hmm.
Ama manda yoğurdunda ne oluyor biliyor musunuz?
Ne oluyor?
Manda yoğurdunda sanki ekşime falan yok. Manda yoğurdu aynen bir et gibi bir koku vermeye başlıyor bir süre sonra. Manda yoğurdu bu. O kadar yüksek protein, evet, o kadar yüksek protein içeriği var ki sonuçta öyle ekşime mekşime falan olmuyor.
Yoğurdu hayvanına geri dönüyor anladığım kadarıyla. Protein var ki.
Bambaşka bir şeye dönüşüyor. O zaman dedim ki evet, böyle bir metabolik sıra var. Bu metabolik sıra hayvanın yaşam koşulları ne kadar doğalsa, vahşi doğa düzeyindeyse hmm.
Hmm. Doğru.
ve ne kadar kültüre düzeydeyse arada o kadar geniş bir mesafe var. Siz bunu, bu çorbayı gezen dolaşan tavuk neyse işte sonuçta hakikaten tavuktan yaparsınız. Evet. Diğerlerinden olur ama bu lezzeti veya da bu
Bu şifası
O,
sağlık verici,
e,
o kıvamı alamazsın, suyunu da alamazsın.
şifa verici etkiyi elde edemezsiniz, alamazsınız. Olmuyor hocam,
Evet,
alamaz.
olmuyor.
kesinlikle.
Bu noktada isterseniz bir kelle paça çorbamıza da bakalım. Terbiyeli kelle paça çorbamız var. Ee, işkembe çorbamız var. Mesela hastalık dönemlerinde işkembeyi de çok fazla tercih ediyorlar. Sakatatlarla yapılan çorbalar falan. Siz hangisini daha faydalı, hangi açıdan daha faydalı buluyorsunuz? Kimlere mesela daha çok e, işte ne bileyim işkembe çorbası, kim daha çok kelle paça içsin? Hep işte bu kolajen meselesi çok e, fazla gündeme geldikten sonra da bu çorbalara olan ilgi arttı.
Şimdi kelle paça çorbası,
Ama bir anlamda da çok özür diliyorum, bir anlamda da e, kemik erimesi sıkıntısı yaşayanlar, eklem ağrıları, romatizmal ağrılar çekenlere de Önerilen bir çorba olmaya başladı. Ne diyorsunuz bununla ilgili?
Kelle paça o açıdan çok iyi. Şöyle çok iyi. Sadece paça ya da kelle paça. Bu bir bana gönderildi. Bir e, fizik tedavi uzmanı arkadaşımız hastasının ilk grafilerini arkasından koltuk değneğiyle yürüyormuş hasta.
Evet.
Aslında arkasından inat edip her gün paça çorbası içtikten sonra iki ay sonraki grafilerini gönderdi.
Tamam.
O kıkırdak tamamen düzelmiş. Kadın da şeyleri atmış. Koltuk değneklerini iki ay içinde.
İki ay sonra. İki ay her gün
Ama üşenmemiş, her gün içmiş. Şimdi bu düzeyde bir şeyde diyorsunuz ki bunun kesin şifa verici, tedavi edici özelliği var. Şimdi insanlar zaman zaman işte araştırma yaptık, bir kere içirdik, bir şey, bir kere içmeyle bir şey olmaz. İnsan vücudunun bağ dokusu çok yavaş değişir.
olmuyor tabii.
Siz buna dışarıdan bir takviye veriyor bile olsanız bugünden yarına vücudunuzun gençleştiğini, dirileştiğini falan görme şansınız yok. En az bir ay bunu deneyeceksiniz.
O bile bence placebo bir kere, yani böyle bir etkisi de mutlaka var ki kelle paçanın böyle kanıtlanmış bir şeyi var. Özellikle de paça kısmında daha çok olduğunu biliyorum. Emin değilim.
Ortopedistlerin standart yemeğidir. Orta kırıklarda, mırıklarda sürekli verirler.
Evet. Ama oradan bir kardiyolojiye geçtiğimiz zaman kalp riski olan, işte ailesinde böyle bir öykü olan veya daha önce kalp krizi geçirmiş olan birisinde asla içmemesi gerektiği söyleniyor.
Kardiyologlar o konuda derslerini iyi çalışacaklar. Çünkü kardiyologların derdi yağdır. Ama paçanın normalde yağı yoktur. Velev ki var.
Ama çorba yağlı.
Burada bakın, çorbanın kendisine yağ olmaz. Çorbanı bekle tutarsınız. Şurada yağı görüyorsunuz. Burada renklendirilmiş olan kısmı.
Biz onu üstüne döktünüz değil mi onu?
Evet.
Üstüne
Zeytinyağı veya tereyağı.
Zeytinyağı, evet.
döktü ama normalde sıcak bir çorbayı tutarsanız o yağ onun üstüne şey yapar. Yağlan çorba karışmaz.
Hmm.
Onun üstünden istiyorsanız kaşıkla atarsınız. Aynı şey tavuk suyu çorba için de geçerlidir.
Hmm.
Ama yağlı aldığınız tabii bir takım şeyler de var. Kardiyologlar lütfen derslerine iyi çalışsınlar. Net.
Doğru, buradan e, tamam, okey.
Şöyle diyeyim hocam, bu çorba, gördüğünüz çorbaların hiçbirinde yağ kullanmadım.
Buyurun.
Kemik suyu kullandığım için yağ oranı yüksek.
Olsun. Ha, bir de.
Olduğu kadar bu kadar.
O yüzden de işletmemiz biraz daha rahatlıyoruz. Yani yağ fiyatları belli zaten. O sebepten dolayı kemik suyu kullandığım için yağ, yağ da kullanmıyorum hocam.
Evet, doğru.
Bunların çoğuna yağ kullanmıyorum.
Çok güzel. Kendi yağını kullanıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Sadece kemik saat kemik suyu, kemik suyu da yağlı olduğu için ben yani işte yirmi dört saat kaynar bende kemik suyu kazanı.
Kemik suyu. Evet. Doğal.
O sebepten dolayı yağ bir ihtiyaç duymuyorum yani.
Şimdi bir de, bir de şöyle bir şey daha var efendim. Ya heru ya meru, ya kırk katır ya kırk satıra geliyor. Şimdi siz kolesterol kolesterol dediniz. İşte yağsız yağsız yağsız, sonuçta olay şuraya geliyor. Kolesterol sizin vücudunuz için gerekiyor.
Evet.
İnsan vücudu bir yere kadar yapıyor. Beyin kendi kolesterolünü sentezliyor. Sıfır kolesterol ya da çok düşük kolesterol seviyesine erişmeye çalıştığınız anda mental fonksiyon bozulur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.